Organize Sanayi Bölgesi'nde Koru Park'ın karşısında bir yerde yangın var.
Bursa Organize Sanayi'de yangın. Mehmet buldu.
2 dakika gidelim oraya.
Ya bir yer mi? Biz de şimdi lambadayım, Koru Park'ın oradayım da bayağı yol güzergahı. Aynen yakın, bayağı bir ciddi yanıyor yani. Tamam tamam. Tamam abi tamam. Siz hazırladınız mı? Ben geliş yapacağım mallara. Tamam sağ ol, sağ ol. Nasıl gideriz oraya Ertuğrul? Oraya gideriz. Araba da olabilir ha. Ha? Yol üstünde araba da olabilir ha.
Fabrika yanıyor.
Eyvah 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 eyvah. Bu ne be abi? Lan daha az önce yoktu, biz giderken yoktu.